Ne olmuş öpse?
Ne olur öpse. Çok sinirliyiz.
Ne olmuş yani?
Öpsün.
Hayranını mı öpse mi?
Evet ne olmuş yani?
Evet öpsün ne ya? Ne olmuş?
Aa, dudaklarına yapışacak hali yok ya.
Ben bir tek eşimi öperim. Ne olur bugüne kadar öpmedin mi kimseyi? Ya, yani ne olur bir hayranını öpsen konserde millet çıldırmış.
Tövbe. Öpmüştür.
Tarkan'ı biliyorsunuz zamanında bir şey fırlatanlar falan da oluyordu hatırlıyor musunuz?
Evet.
Yani <laughs> ne olmuş yani?
Aa hatırladım.
Hatır ben nasıl hatırladım?
İç giyim olarak aktı.
Ya küçükken biz küçüktük. Ya ne olur öpse yani.
ya bir de yanaktan öpeceksin.
Gerçi öpse de.
Ne yapacaksın yani?
Ya ne olur yani.
Aa ama bir şey söyleyeceğim. Burak Özçivit'i yan, yani böyle çok yakın bir yerden öpen bir hayran oldu. Hatırlatırım geçen sefer. Yani o böyle hazır yanağından öpeyim derken yanlış bir tarafa da gidebilir. Allah muhafaza. E, evliliğini
O zaman buradan hayranına seslen. Seni öpse ne olacak? Öpse ne olur, öpmese ne olur yani. Ama bu, bu hayranlık diyorsun ya sen ben anlamıyorum bu olayı. Doğru yani.
bu, bu benim hiç anlayabileceğim bir şey değil.
Şimdi bir ön gösterim yaptık bu sene de Harbiye'yi sallayacak. Ee, ama şimdi bir de o anı görelim. Hazırlamışlar.
Ama nasıl da kırmadan çok naif söylüyor değil mi?
Ay çok hoş.
Şimdi böyle hemen de
Yani
Ben bir tek eşimi öperim artık diyor.
çark ederiz.
hiçbir şey yani.
Kimse de kırım. Şimdi birini öpse öbürü beni de öp diyecek. Öbürü bütün stadyumu mu öpecek adam?
Hani ne hani bak ne oldu hemen o da
O da doğru.
Nasıl iki dakikada ifade
doğru. Hani niye öyle o da
Ama bir şey söyleyeceğim.
değiştiriyorsunuz ya?
doğru diyorsun ya?
Ya ben bunları ölüyorum.
Beş saniye önce ne dedim?
Benle savaşıyorlar burada.
Pınar.
İkisi bir olup sonra bir şey söylüyorum. Bir anda ya evet.
Ama ne dedim? Nasıl dedim beş saniyede çark?
İşte biz haklının yanındayız her zaman.
Nasıl dedim böyle değiştik dedim.
Biz her zaman haklının yanındayız.
Ay çok alemsiniz.
Yani öpsen ölmezsin onu söyleyeyim.
Aa, hayır bak şimdi ben görüntüyü seyretmediğim için
Şimdi içimdekini. Öperse de <laughs> stad- stadyumu öpmek zorunda kalabilir.
yine ben görüntüyü seyretmedim ya teyze kafamda yine şöyle zannettim.
Haklısın.
Çok yakın biri. <laughs> Çok yakın. Öp beni dedi.
O da öpmedi.
O da öpmedi. Çok yakın zannettim.
Bunun saçma niyet okumaları.
Adamcağızın oraya girip girdiği an çıkamaz bir daha geçmiş olsun.
Hayır bazen gördüğünü de anlamıyor ve tanımıyor ya mesela Tarkan demesek Tarkan olduğunu <laughs> idrak edemeyebilir sana söyleyeyim yani.
Oyuncuları tanımıyorum.
Senden daha sarışın onu sana söyleyeyim.
Sus, sus. Oyuncuları tanımıyorum. Evet.
Ve fakat haklısın. Öpse ölmez.
O da eski sarışın ama normal <laughs> izlerinin kalmış olması.
Ben hep esmerdim.
Sarışınlar ayrıca çok akıllıdır. Ekran başında milyon tane sarışın bizi izliyor.
Herhalde ben.
Öpüyoruz yani.
Bak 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 şu an biz biz kötü sen işte.
Ee, tabii canım.
Kızım dünya bir Marilyn Monroe görmüş ki dünyanın en zeki kadınlarından biri.
Hayır canım.
Evet erken öldüğünü de hatırlatırım ama yani.
Aa, Allah korusun niye
Erken öldü ama ee,
Bipolardan.
diyorsun?
Hayır hayır bipolar bipolar değil.
aşırı zeka bunu yaratıyor ama biliyorsun.
Borderline'dı. Ee, tamam nereye gel? Nereye yani?
Yani öpsün mü öpmesin mi Tarkan?
Sonuç ben öpmemesinde haklı buluyorum.
Bak şimdi öpsen tamam. Ben de şöyle yorum yapıyorum. Öpsen ölür müsün? Ölmezsin. Ama öpersen de stadyumu öpmek zorundasın Pınar haklı.
Peki bu sene Eylül'de başlayan konserler için o zaman
Ben konuyu kapatıyorum. Ne verirsen elinle o gelir size.
Ay hep ağzımız böyle bantlı.
Allah'ım ya Rabbim ya. Rabbim gerçekten bazen hakikaten neyse.
Bana hep arkadaşlarım estetik yaptır diyorlar ama ağzıma
9, 9 milyon kazanacak biliyorsunuz bu sene.
Evet, Harbiye'de
150 bin doğum gününe harcamış çok mu?
Dokuz konser.
9 konser.
9 konser 9 milyon demek.
Eylül'de.
Ya ya bir öpücük değil kaç öpücük?
Bir öpücük atsan ne olur diyorsun.
Stadyumu öpebilir diyorsun yani.
yani.
Yani halkla iç içe olabilir diyorum.
Ama çok naif reddetmiş.
Ama o öyle zaten. Evet çok tatlı kırmadan.
Ya Tarkan mutlaka bakın gidiyoruz tamam mı?
Kırmadan.
Bizi öp diye bağırıyoruz.
Gidelim mi?
Öperse kendi kazanır. Öpmezse masada konuşuruz. Kendi bilir. Kendi bilir. Tamam mı? Gideceğiz kesin.
Ey Tarkan buradan çağrımız sana. Ya bizi konserde öpersin.
Şimdi diyeceğim ki ben öyle adam madam öpmek istemem. Millet diyecek Tarkan da seni öptü de.
Tehdit.
Bine- Tark Gerçi buraya da gerek yok. Sol tarafa söylemem yeterli yani. Diyecek ki Tarkan seni öptü de sen mi istemedin diyecek.
Ha.
Diyecek.
Yo istemeyebilirsin sen. Koskoca Canan dan dan yıldızsın.
Onunla ilgisi yok da o hayranlık meselesini ben çok anlamıyorum ya.
Evet. Evet. Senin umrunda olmaz. Tarkan yemin ediyorum evin önüne gelse hiç umru tanımaz.
Hiç iplemem. Hiç iplemem. Bir tuhaf halim var konuda hiç iplemem.
Öyle öyle bir hali var bu kızın yani normal.
Yok hemen e, bikinisini giyip röportaj yapmaya başlar.
Yani şu beş yıl boyunca postada yaptığım röportajlar ne sol tarafımda unutuldu ne sağ tarafımda. Evet yaptığım köpük banyosu, bikinili pozlarım.
Unutulmayacak şeyler olduğu için.
Sonra ne bileyim böyle e, çok e, çok fazla özele kaçmadan ama manşetten çok başarılı. Önünüze düşmüştür. Yani unutamadılar. Bu arkadaşlarım unutamadı. Röportaj yaptıklarımı unuttular.
Ben de bikinisini giyer.
Ama bu ikisini unutturamadılar yani.
Caddebostan sahilinden denize atarken.
O bir formattı diyorum anlamıyorlar.
Ya çok özür dilerim reji. Bakın sonra ben kışkırtıyor gibi oluyorum ortada ama Pınar dedi ki bikinisini giyer aşağı
Bu sefer o da kışkırdı.
Bu sefer ben yaptım.
iner.
Bu sefer ben. Ama bak
Neyse.
Ama ben öyle şöhret oldum.
ne kadar başarılı işler ki.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Evet çok başarılı işlerdi.
Öyle bir marka oldum.
Kötülüğünden söylemedik ki ama şimdi sen Tarkan'la röportaj yapsan normal boğazı <laughs> kadar gideceksin. Seni tanıyorum yani yapma.
Ya bir köpek banyosu, ya bir yatak odası ya da bikinili olacak.
Ha, bir şey yapacağım. Hatta şimdi bu öp öp meselesi üzerine kesin öptüreceksin kendini öyle fotoğraf çektireceksin.
Muhtemelen kesin yani.
Bilmiyor muyuz biz?
Yani
Lütfen.
Tabii.
Peki.
Tabii.
Murat
Alişan'ın da ayağını bağladığımı hatırlatırım yani bağcıklarını.
8 numaralı haberimize geçiyorum.